Herkese yeniden merhaba. Bugün farklı boncuklar kullanarak halka biçiminde küpe yapımını anlatacağım. Elimde bu şekilde misina tel benzeri bir parça vardı. Adını bilmiyorum, sormayı da unuttum. Göz kararı bir parça kesiyorum. Bu şekilde cam boncuklar almıştım. Onları kullanacağım. Belli bir miktar diziyorum. İki uçtan da birer adet bit koyuyorum. Daha sonra diğer ucu yine bitin içinden geçiriyorum. Böylelikle halkayı oluşturmuş oluyorum. Bu şekilde birbirinin içinden geçirdikten sonra bitleri ayarlıyorum ve arasında çok az bir boşluk bırakıyorum. Bu şekilde hazırladıktan sonra bitleri sıkıştırıyorum. Bu kalan parçaları da uğraşıp birer tane boncuğun içinden geçirdim görünmemesi için. Biraz uğraştırıcı oldu. İsterseniz yapmayabilirsiniz. Daha sonra geçirip parçaları kesiyorum. Kullanacağım küpe aparatını alıyorum ve altındaki halkayı biraz gevşetiyorum. Buradan arada bıraktığım boşluğa yerleştiriyorum ve sıkıştırıyorum. Burada biraz fazla bastırmışım. Aslında bu kullanılan küpe aparatlarını sevmiyorum. Bana çok basit görünüyor. Daha güzelini de bulamadım henüz. Bu şekilde hazırlıyorum ve ikinciyi de tamamlıyorum. Diğer modelime geçiyorum. Bunu yaparken tel kullanacağım. Bu sanırım 0,8 milim. Bunda da kum boncuklar kullanıyorum farklı boyutlarda. Belli bir dizilim yapıyorum. Mavi, kırmızı, krem boncuklar kullanıyorum.
İstediğim uzunluğa geldikten sonra uç tarafında aparat kullanarak bu şekilde halka oluşturuyorum. Telin diğer kısmını halkanın alt tarafına birkaç defa sarıyorum ve kalan parçayı kesiyorum. Uç kısmını da sıkıştırıyorum ki bir yere takılmasın. Yine küpe aparatımın alt kısmını gevşetiyorum ve halkaya geçiriyorum. Daha sonra sıkıştırıyorum. Bunu da tamamladıktan sonra üçüncü modele geçiyorum. Yine telimi hazırlıyorum ve bu sefer inci ve fimo boncuklardan kullanacağım.
Bir adet inci diziyorum. 3 adet Fimo boncuk diziyorum. Ben bu şekilde farklı renkler kullanarak tamamladım. Siz isterseniz farklı dizilimlerde oluşturabilirsiniz. Bir Fimo boncuk bir inci dizerek de tamamlayabilirsiniz. Ya da sadece inciler kullanarak da güzel bir model elde edebilirsiniz. Ve hazırladığım küpeler bu şekilde oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir ve denersiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.